Evet, bu klonlama makinesi sayesinde kendimizi klonlayacağız ve kocaman bir orduya dönüşeceğiz.
Babacım oydu olup Minecraft ödülleri şehriyle mi savaşacağız?
Evet oğlum, doğru bildin. Onlardan daha yetenekli ve daha güçlüyüz.
Tamamdır patron, bu şehri ele geçirmenin vakti gelmişti.
Vallahi evet ha, kendimizi klonlamak güzel fikirdir.
Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi bakalım. Şimdi ben buraya giriyorum. Ardımdan şu gördüğünüz kırmızı butona basacaksınız. Sonra tek tek bunu yapacağız. Bizi izleyenlere de tavsiyem tarafınızı seçin. Ve bize oy vermek için yoruma Tung Tung Sahur Çetesi yazın. İşte bu. Hadi bakalım, hazır olun.
Babacım izninle bunu ben yapmak istiyorum.
Tamamdır oğlum. Hadi bakalım, başla o zaman.
Evet bakalım, bunun için çok heyecanlıyım. Hop hemen şöyle geleyim. Tam şuraya basıyorum. İşte bu. Ne oluyor? Babacım, babacım iyi misin? Ne oluyor?
İyiyim, merak etmeyin. Ha, olamaz. O işe yarıyor. İşte bu. Bu inanılmaz, tamamdır. Oluyor, oluyor.
<laughs> Kocaman bir ordu olacağız.
Hı? Olamaz. Alarmı kim çalıştırdı böyle? Neler oluyor? Kerem komiser, senin bir şeyden haberin var mı? Hayır fakir. Şu an hiçbir şeyden haberim yok. Alarmı kim çalıştırdı bilmiyorum. Allah Allah, alarm niye çalışmış olabilir acaba? Arkadaşlar neler olduğunu bilen var mı? Tehlikede olduğumuzu düşünüyorsanız hemen şimdi yorumlara yazın. Ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Telefonumuza hemen bildirim gelsin. Ha? O ses de ne? Evet, bir sürü bildirim geliyor. Kerem komiser bir şeyler oluyor. Bu çok fazla. Bir dakika. Telefonum çalıyor. Kim arıyor şimdi?
Hadi fakir, hadi aç şu telefonu hadi.
Ne konuşuyorsun sen? Çabuk teslim ol.
Bak köpek balığı ya da pratik hilo musun nesin artık bilmiyorum. Biz teslim olmayız. Hemen bundan vazgeçin. İsterseniz kocaman bir ordu toplayın, yine de bizi yenemezsiniz.
Bu kadar yeter. Saldırıya hazırlanın.
Hayır arkadaşlar, fakir de açmıyor telefonu. Şunu hemen cebime koyayım.
Telefonda haber yollayacak, saldırın.
Gelin bakalım. Aa, olamaz arkadaşlar, çok kalabalıklar. Hayır, ısırma lan, ısırma, kime diyorum.
Alo efendim zengin abi.
Fakir, fakir yardım et fakir. Köşeye sıkıştım. Çabuk, kocaman ordu topladılar. Hayır olamaz. Fakir yardım et.
Zengin, zengin abi ses ver. Zengin kime diyorum? Fakir neler oluyor? Bilmiyorum Kerem komiser. Zengin saldırı altında. Kim saldırdı bilmiyorum. Arkadaşlar neler oluyor? Hemen onu bulmalıyız. Yürü fakir yürü.
Evet Tung Tung İsmail. Kalabalık olabilirsin Ama senden korkmuyorum, tamam mı? Biz sizin gibi bir sürü orduyla savaştık oğlum.
Evet, savaşmış olabilirsiniz ama şu an tek başınasın ve silahsızsın. Bu yüzden teslim olursan seni direkt hapse atarız. Yani boşu boşuna dayak yemek zorunda kalmazsın. Seçim senin. Seçimini hemen yap.
Benim için seçim yapmak basit, tamam mı? Ben her zaman savaşmayı seçerim.
O zaman bunu sen istedin. Tung Tung İsmailler savaşa hazırlanın.
Evet, hadi başlayalım. Korkmuyorum sizden, tamam mı? Ha, ne oluyor Ali abi? Kardeşimden uzak durun. Merak etme Efekan, yalnız değilsin. Onlarla beraber savaşacağız. İşte senin için bir şey getirdim. Al bakalım bu kılıcı. Sağ ol Ali abi, teşekkür ederim.
Kaç kişi olursanız oyun. İki kişi oyunca bir şey değişmez. Herkes saygıya hazırlansın.
Hazır ol Efekan. Hazırım Ali abi. Bitirelim şu işi. Ali abi, sende silah yok. Önemli değil. En büyük silahım yumruklarım zaten. Tamamdır, seni asla yalnız bırakmayacağım. Gelin bakalım Tung Tung İsmail ordusu.
Geliyoruz, saldırın.
Sizden korkmuyoruz Ali abi, dikkat et. Al bakalım şunu, hop şunu da al işte böyle, hadi Ali abi. Uzak durun lan Ali abimden, hepinizi var ya doğduğunuzda pişman edeceğiz oğlum. Al şunu da, tamamdır. Ali abi de alemdesin. Kaç kişi etrafını sarmışsınız lan, hop şunu da al bakayım. Elinizdeki sopalar benim bu büyülü kılıcıma işler mi? Şunu da al Ali abi. Geldim Ali abi, merak etme. Hop al bakayım şunu. Hop işte böyle. Tamamdır. Bu da sonuncusu. Defol Tung Tung İsmail. Başardık. İnanamıyorum Ali abi. Efekan kardeşim, iyi misin? İyiyim iyiyim, merak etme. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Bana bir şey olmaz. Hadi bir an önce fakir dedemleri desteklemeye gitmeliyiz.
Zengin abi iyi misin?
Fakir, ah, çok kalabalıktılar kardeşim. Yoksa onları yenerdim. Ah, hayır.
Sakin ol, kendini yorma tamam mı? Senin ne kadar cesur olduğunu biliyoruz. Ya zamanında yetişemediğim için özür dilerim.
Senin hatan değildi fakir. Ama dikkat edin, şehrimizi onlara teslim etmeyin.
Asla, sonuna kadar savaşacağız. Bunu çok ağır ödeyecekler zengin, hiç merak etme. Aynen öyle Kerem komiser. Bir an önce bunların karşısına dikilip buna bir son vermeliyiz. Haklısın. Tung Tung Sahur ailesinin ve çetesinin şehirdeki son günü. Buradan çıkış yok.
Beni merak etmeyin, tamam mı?
Seni hemen hastaneye kaldırıyoruz ve bu savaşa bir son veriyoruz. Arkadaşlar bu savaşı bitirmeliyiz ama desteğinize çok ihtiyacımız olacak. Herkes hemen şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Sayımız ne kadar fazla olursa o kadar güçlü oluruz. Olamaz. Bombardiyin ordusunun saldırısına uğruyorum.
Hemen roketlerimi ateşlemeliyim. Buradan asla kurtulamazsınız oğlum. Hop, al bakayım şunu. Hadi hadi al bakayım, tamamdır. İkisini birden hop al bakayım. Hayır, hepsini mahvedeceğim. Al bakayım şunu da, hop bu da tamamdır. Son bir tane kaldı. Onu da hemen halletmeliyim bir an önce. İşte burada. Hop gel bakayım, al bunu da, işte bu, tamamdır, başardım. Bombardino ordusunu yok ettim tek başıma. Benim askeri üstüme saldıracak olursanız işte böyle olur. Hemen bizimkilerin yanına gitmeliyim. Galiba yaklaşan büyük bir savaş var arkadaşlar. Birlik olmalıyız. Evet, işte sonunda karşımıza çıkabildiniz Tung Tung Sahur çetesinin ordusu.
Evet fakir, çıktık. Ve şimdi size son bir şans veriyoruz. Hemen teslim olun. Yoksa bedelini ödersiniz.
Gözlerime bak Tung Tung Sahur. Bende hiç teslim olacak göz var mı?
Yok ama birazdan o gözlerin moraracak.
Bunu göreceğiz bakalım. Sizi şehrimize aldık. Ev sahipliği yaptık. Size buradan ev verdik. Burada yaşamanıza müsaade ettik. Ama siz ne yaptınız? Bir ordu toplayıp şehrimizi ele geçirmeye kalktınız. Bu şehir hepimize yeterdi. Hep beraber yaşayabilirdik. Ama siz bunun değerini bilmediniz. Ve şimdi bedelini ödeyeceksiniz.
Bu şehri biz yöneteceğiz, tamam mı? Bunu asla engelleyemezsin.
Göreceğiz bakalım. Kimse onlardan korkmasın. Kalabalık olabilirler ama bizden güçlü değiller, tamam mı? Hepsi birer klon. Yanındayız fakir.
Hemen arkandayız fakir dede.
Onları yeneceğiz babacığım, merak etme. Bitirelim şu işi. Ben de öyle düşünmüştüm. Gelin bakalım. Savaş başlasın. Hücum işte böyle. Hop al bakayım, al bakayım şunu, herkes dikkat etsin işte böyle. Hadi hadi, kimse birbirini yalnız bırakmasın. Hop tamamdır. Buz kılıcıyla onları olabildiğince yavaşlatıyorum. Hadi Miray tam arkanda, al bakayım şunu da. Arda dikkat et, biraz kalabalık bir grup. Hop şunu da al şöyle. Tamamdır, bitireceğiz neredeyse. Gelin buraya. İşte böyle ikiye tek sıkıştırın hepsini. Oo, Ali evladım dikkat et. Al bakayım şunu da. Uzak durun lan torunumdan. Uzak durun, al bakayım, tamamdır. Geldim işte bu. Sayıları çok az kaldı. Neredeyse başardık. Olamaz Kerem komiser, geldim, merak etme dostum. Hop, al bakayım şunu. İşte böyle son grup burası kaldı. Hadi. Siz arkadan mı saldıracaksınız bize? Rüyanızda görürsünüz. Tamamdır. Kimse birbirini yalnız bırakmasın, tamam mı? İşte bu, al bakayım şunu da. İşte bu son grup. Kerem komiser hadi başarabiliriz. Ha gayret, az kaldılar. İşte böyle yavaşlatıyorum hepsini. Tamamdır. Neredeyse bitti. Hop sonuncusu. İnanamıyorum. Savaşı biz kazandık.
Bu inanılmaz. Fakir, Tung Tung Sahur çetesi artık yok. Evet, bu onlara iyi bir ders oldu. Başardığımıza inanamıyorum. Herkes iyi mi bakalım?
İyiyiz fakir dede.
Arda, Arda nerede? Arda, Arda oğlum nereye kayboldun? Olamaz, Arda iyi misin? Nereye gitti bu çocuk böyle arkadaşlar? İşte buradasın. İyisin değil mi? Evet iyiyim. Barbie, Barbie sen iyi misin? İyiyim fakir. Zengin iyi olacak mı? Evet olacak, merak etme. Şu anda tedavi altında. Zenginin intikamını aldık. Aynen öyle. Arkadaşlar bizi desteklediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Sizin bize verdiğiniz güç sayesinde onları yenmeyi başardık. Her zaman böyle güçlü kalacağız. Şimdilik hoşçakalın ve kendinize çok iyi bakın. Videoyu kapatmadan tekrardan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.